Oh yeah, I finally got a job. I'm the king of Atlantis.
Bu hafta sonu D C genişletilmiş evrenine son noktayı koymaya hazırlanan Aquaman ve Kayıp Krallık'la Michael Mann imzalı biyografik film, Ferrari'nin yanı sıra güçlü kadrolarıyla dikkat çeken yerli filmlerde sinema salonlarında yerini alıyor.
Arı musallat oldu da.
Sevilen komedi serisini devam ettiren Sağ Salim üç, Ölü ya da Diri, sekiz farklı kadının bir araya geldikten sonraki mücadelesini anlatan Serdar Akar imzalı Kadınlara Mahsus ve iki farklı ailenin bir araya geldiği nişan gününde yaşanan çılgın maceraları anlatan Cenazemize Hoş Geldiniz seyircileri bekliyor.
Adınız soyadınız?
Sezen Aksu.
Nişan yapmaya uygun bir ailem yok.
İşte bugün vizyona giren sekiz film.
Four years ago, I was basically unemployed. A wanderer with no home. But now, I'm a husband and a father, and I wouldn't have it any other way.
Aquaman ve Kayıp Krallık, dünyayı geri dönüşü olmayan bir yıkımdan kurtarabilmek için anlaşmazlıklarını bir kenara bırakıp güçlerini birleştirmek zorunda olan Aquaman ve Orm'un hikayesini konu ediyor. İlk karşılaşmalarında Aquaman'ı yenmeyi başaramayan Black Manta'nın pes etmeye niyeti yoktur ve elinde kötücül bir gücü açığa çıkaracak efsanevi Black Trident vardır. Güçlü bir düşmanla karşı karşıya olan Aquaman, onu yenebilmek için Atlantis'in eski kralı olan hapisteki kardeşi Orm'la ittifak kurmaya karar verir.
I'm gonna murder his family and burn his kingdom to ash.
He must be stopped, or a global meltdown is imminent.
I think I know someone who might be able to help us. Ooh, you look rough.
Good job, little brother. High five.
Do not call me brother. I cannot believe you let this happen.
Yeah, well, I hate this job.
True king builds bridges, right?
True king builds bridges.
We need to find Manta.
He's different now. He's stronger than before.
It's the Black Trident. During King Atlan's time, there were seven kingdoms. And the Trident was a curse upon them all.
The Trident's dark magic is spreading.
He means to end the bloodline.
I don't know what lies ahead, but we can't leave our children a world without hope.
You're not as bad at this as you think. If you lead, the Seven Kingdoms will follow.
Ben o direksiyonun başına ne zaman geçsem birilerini eziyorum ve ölüyor.
Toygan Avanoğlu, Pelin Orhuner ve Hüseyin Avni Danyal'ın başrolde yer aldığı Sağ Salim üç, Ölü ya da Diri. Evlenmeye hazırlanan Salim'in bu süreçte yaşadığı maceraları konu ediyor. Köyün muhtarı Salim'in kendisine yalnızlığından bahsettiği mektuptan sonra onu hayat arkadaşı olacak kimsesiz bir kız olan Salime'yi baş göz etmek ister. Kendi aralarında düğün dernek yapılır. Düğünün akabinde muhtar kaza sonucu hayatını kaybeder ve defin işlemleri için muhtarın memleketine yolculuğuna çıkan Salim ve Salime'nin başına trajikomik olaylar gelir.
Beni buraya mı gömeceksin? Yok, ben burada üşürüm. Hadi gidelim.
Nereye gidecek ya, ben anlamadım.
Tahtalı köye.
Muhtarım mı?
Ne o?
Arı musallat oldu da.
Ne?
Aa!
Beş.
Ya sen ne yapıyorsun, bunu niye çıkardın?
Dört.
İmdat!
Üç.
Adam var, yolda adam var.
İki. Bir.
Yine mi ya?
Sıfır.
Eyvah!
Çıktı mı?
Ne çıktı mı?
Arı.
Tüm engelleri aşmadım belki ama ben yolumu seçtim. Kendine ihanet etme. Ne değişecek ki deme. Bu çağrım sana. Bir yerlerde beni duyduğunu biliyorum. Gel kadın kadına bir kamp yapalım. Unuttuğumuz ne varsa hatırlayalım.
Serdar Akar'ın yönettiği Kadınlara Mahsus'ta Melisa Aslı Pamuk, Şebnem Sönmez, Başak Parlak, Ceyda Düvenci, Aslı Tandoğan, Elifcan Ongurlar, Müjde Uzman, Merve Çağıran gibi isimler bir araya geldi. Film, kişisel dönüşüm kampında bir araya gelen sekiz kadının hikayesini konu ediyor. Kendileri için yeni bir dünya kurmaya çalışan kadınlar, içlerinden birinin kocasının metresine ve oğluna sahip çıkmak zorunda kaldıklarında bildikleri her şeyi unuturlar.
Ben yokken bu eve kim geldi?
Kaza yapmışlar.
Prenses. Prensessin sen.
Ben prenses değilim.
Senin yapacağın babalığa. Kadın kadının kurdudur işte.
Kadın kadının kurdu değil, yurdudur.
Hepsinden şikayetçiyim.
Kadınlara mahsus oldu, kadınlara mahpus.
Baş başa mı nişan yapsak burada böyle daha güzel olmaz mı?
Senin çocukluğunun geçtiği evde yapacağız.
Atike Hanım'ı kaybettik.
Sevda Erginci, İsmail Ege Şaşmaz, Gonca Vuslateri, Erkan Can, Gözde Seda Altuner, Timur Acar, Şükran Ovalı, Şebnem Sönmez, Güven Hokna gibi isimlerin rol aldığı Cenazemize Hoş Geldiniz. Nişan günlerinde kendilerini akla gelmeyecek olayların içinde bulan bir çiftin hikayesini konu ediyor. Ozan'ın iyi eğitim almış aristokrat ailesine karşılık İrem'in ailesinin her bir üyesi sorun çıkarmaya hazırdır. Ancak olaylar hiç beklenmedik bir yerden İrem'in büyük babaannesi Atike'nin nişan günü vefat etmesinden patlak verir.
Yıkamayı bitirip işlem yaptığımız zaman getireceğiz. Belediyemizin ücretsiz hizmetidir efendim.
Niye getiriyorlar?
Defnedene kadar burada buzdolabı gibi bir şeyin içinde duracak.
Bizim buzdolabı.
Ha, bizim buzdolabı. Kavunu karpuzu çıkar, yer aç.
Ya.
Nişan yok.
E bu nedir? Babaannem. Erol, Erol, Erol! Küpünüzü takın. Anamı.
Yat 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 yat. Kalk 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 kalk. Kalk kalk enişte.
Git içeriden benim hırkamla çantamı getir.
Mesih Hanımcığım, Ozan'ı götürmeseydiniz.
Geri getireceğiz be kadın.
Ay. Ya üç bin dolar para az mı? Arzu ne yaptı söyle.
Hayatım ben çok merak ettim.
Ay Ozan vallahi ben de çok merak ettim.
Ayıp be! Cenazemiz var be!
Two objects cannot occupy the same point in space.
Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari'nin hikayesinin anlatıldığı Ferrari filmi, bin dokuz yüz elli yedide Ferrari'nin Mille Miglia yarışına katıldığı dönemi merkezine alıyor. bin dokuz yüz elli yedi yılında Enzo Ferrari'nin eşi Laura ile birlikte sıfırdan inşa ettiği şirket iflasla karşı karşıyadır. Bir yandan kariyerindeki bu sorunla uğraşırken bir yandan da fırtınalı bir evlilikle ve oğlunun yasıyla mücadele eder. Michael Mann'in yönettiği filmde Enzo Ferrari'ye Adam Driver hayat veriyor.
Enzo.
You're going broke.
How?
You spend more than you make.
So what do I do?
Win the Mille Miglia, Enzo. Or you are out of business.
This is a gun pointed at our head. You should assign me control of your stock. I have to have all the cards in my hand.
Well, half the cards are in my hand.
All of us are racers. It's our deadly passion. Our terrible joy.
I wonder when you'll be back.
How can I stay away?
If Italy is looking for a scapegoat, then here I am. You were supposed to save him! You promised me he wouldn't die!
The father deluded himself!
Two objects cannot occupy the same point in space at the same moment in time.
Enzo. Go beat the hell out of them.
Ama keşke gitmeseydik diyesim geliyor.
Belki gitmeyiz. Dönmeye hazır değilim.
Ne kokuyor burası?
Melisa Önel imzalı Aniden. Sağlık sorunu yaşarken geçmişinin peşine düşen bir kadının hikayesini konu ediyor. Yıllardır Hamburg'da yaşayan Reyhan kısa bir süre için kocasıyla birlikte İstanbul'a döner. Bir süre İstanbul'da yaşadıktan sonra tam da Hamburg'a dönmesine kısa bir süre kala Reyhan koku alamadığını fark eder. Doktora giden Reyhan'ın yaptırdığı tetkikler önemli bir sorun olabileceğini belirtir. Bu durum üzerine hastalığıyla ilgilenmek yerine İstanbul'daki geçmişinin peşine düşer.
Ve burada yaşıyorsun. Niye?
Sesler, kokular. Alışmak biraz zaman alır.
Hatırlamak istedim.
Nane.
Bir ahtapot belki. Yosun belki.
Neredesin? Annem çıldırıyor meraktan.
Sor bakalım ne soracaksın. Daha iyi misiniz?
Tanımadın mı beni?
Bu bir felaket. Kunduz Henry ormanı süper tehlikeli pembe bir maddeyle kapladı. Bu madde suyla temas ettiğinde patlıyor.
Yağmur mevsimi yaklaşıyor. Orman yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
Orman Çetesi dünya turunda. Orman gizemli bir düşman tarafından suyla temas ettiğinde patlayan pembe bir maddeyle kaplanmıştır. Bu duruma bir çözüm bulunabilmesi için orman çetesinden yardım talep edilir. Yağmurların gelmesine bir aydan az zaman kala zamana karşı tehlikeli bir yarış başlar. Ormanlarını bu büyük tehlikeden kurtarmak için harekete geçen kahramanlar Kuzey Kutbu'ndan Uzak Doğu'ya doğru macera dolu bir yolculuğa çıkar.
Şimdi daha fazla kung fu'yla.
Şimdi sana kung fu ne demekmiş göstereceğim panda.
Daha fazla muzla.
Miguel muz istiyor.
Al bakalım buzlu muzlar. Ama şimdilik yapabileceğimin en iyisi bu. Önemli değil Miguel.
Daha fazla eğlenceyle. Orman Çetesi Dünya Turu.
Dikkat edin, dikkat!
Arkadaşlarınız bağırmaya devam ederse çığ başlatacaklar.
Hey çocuklar, bağırmayı kesin! <laughs> Bağırmayı kesin.
Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, On Stage Mugen Train Arc, Ölüm Kalım Savaşı'nda çıkan Tanjiro, Zenitsu ve Inosuke'nin hikayesini konu ediyor. Mugen Train'indeki yoğun ölüm kalım savaşı sırasında yaralanan Tanjiro, Zenitsu ve Inosuke yaralarını iyileştirmek için kelebek konağında dinlenir. Tanjiro'nun Rengoku'nun anısına derin bir üzüntü duyduğunu görmeleri üzerine Zenitsu ve Inosuke onu daha iyi hissettirmenin yolunu arar.
So you're the funny little man who's been following me.
Funny little man? How dare you? I will have you know that I am a perfectly respectable size for an Oompa Loompa.
Roald Dahl'ın Charlie'nin Çikolata Fabrikası kitabına dayanan Wonka, ünlü çikolata fabrikası sahibi Willy Wonka'nın gençliğini anlatıyor. Timothée Chalamet'in Wonka'ya hayat verdiği filmde Olivia Colman, Hugh Grant gibi isimler de rol alıyor.
Prepare to be amazed.
Tape up.
Inventor.
May I present Willy Wonka's Wild and Wonderful Wishy-Washy Wonka Walker. Please don't make me say that again.
And chocolate maker.
The best chocolate in the world.
Ooh.
He's good.
Too good.
And anyone can afford them. Even the...
The poor?
He doesn't like it when people say poor.
Send Wonka a message.
Do not sell chocolate in this town!
You're gonna get more than a bonk on the head.
I love a bonk on the head.
What is with me today?
You should stand up to those bullies. Give them the old one-two.
I got an idea.
Where do we start?
Making chocolate, of course.
Run away! Every good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours.
I guess it's time to change the world.
Bumpa, lumpa, dumpa dee. I'm not in premium economy. Good night, sir. I am going flat.
Huh.
What is it?
Nothing.
Well, it's obviously something because you said, huh.
Forget it.
Very well.
Huh.
Oh, you did it again. Tell me what it is or I shall poke you quite viciously with a cocktail stick.
Hiç mi merak etmiyorsun? Ya karım nasıl, bebeğim ne durumda diye.
Ben onun sesini duyuyorum biliyor musun? Hem de böyle en olmadık zamanlarda.
Gerçekten mi?
Vallahi bak. Ağlama sesi gibi. Sanki yeni doğmuş da kucağıma almışım gibi. Öyle ağlama yani. Sonra birden kendime geliyorum.
Nefes Vatan Sağ Olsun'un senaristi Hakan Evrensel'in kendi romanından beyaz perdeye aktardığı Nefes Yer Eksi iki'nin başrollerini Murat Yıldırım, İlker Aksum, Şahin Kendirci ve Arda Anarat paylaşıyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında Güneydoğu'da geçen film, hikayeleri kesişen üç farklı karaktere ve iki bin metre yükseklikte bir karakolun komutanı olan Tayfun Yüzbaşı'ya odaklanıyor.
Hiç görmediği bir başka vahşete seyirciydi bu vadide. Ve bu vadinin ötesinde.
Ben hep seni sevmişim. Ne olur gitme.
Komutanım. Boş verin gari beni, beni, beni bellediler benim yerimi. Gelmeyin sakın, sizi de vururlar.
Kes sesini! Şimdi geliyorum.
Komutanım çıkma! İşte bu bayrağı sevmenin, bu topraklarda yaşamanın böyle bir bedeli var.
Neymiş bu bedel? Böyle kanlı bir günü unutmamak.
Çünkü onlar için gelincikler ölümün habercisiydi.
Yazman lazım Ufuk. Burası birbirlerinin yaşadıklarından habersiz insanlar ülkesi.
Ramazan'la bugün o köydekiler, o çocuklar, onlar asıl unutursan ölür.